Welcome to Mobile Legends.
Evet gençler, merhabalar. Yeni bir oyunla karşınızdayım.
Till the enemy reaches
Ee, yine takıma uydum açıkçası. Herkes oyuncularını aldıktan sonra bana tank kaldı.
deployed.
Ee, yani aslında keşke tank almasaydım. Yani şu anda bakıyorum da Saber <laughs> Exp koridoruna doğru geliyor. Pardon, altın koridoruna doğru geliyor. Orman, orman, Saber, orman yavrum. Gerçi onların Saber'i de öyle. Yani çok ilginç. Geri çık, geri çık, geri çık. Abi bu ne ya?
Initiate retreat.
Hadi, hadi, hadi devam et.
First blood.
Evet, bir tane aldık. Evet, bilmeyen oyuncularla oynuyoruz şu anda. Bu arada Uranüs gerçekten çok güçlü bir karakter. Yeter ki karakteri düzgün bir şekilde geliştirebilin.
An enemy has been slain.
Evet, alırız, alırız, alırız.
Slain an enemy.
Hadi oğlum.
An enemy has been slain.
Güzel. Biraz ses verelim.
Initiate retreat. An enemy has been slain. Killing spree.
Evet, güzel. Biz de Blue'umuzu doldurmak için base yapalım.
Evet, bizim orman. Aman. Yani arkadaşlar genel olarak tank aldığın zaman yenilme ihtimali çok yüksek oluyor. Çünkü bir oynamayı bilmeyen oyuncular bir şey yapamadığı zaman devreye ya savaşçı ya da suikastçının girmesi lazım. Çünkü tankla ancak savunma yapabilirsin, saldırı yapamazsın. O yüzden kazanmayı
Mega kill.
ancak savaşçı veya buna benzer kısımlarla yapabilirsin.
An enemy has been slain. Enemy has been slain.
Evet. Uranüs'te efsaneler yaratıyoruz diyecektim ama şey geldi.
Ally has been. An enemy has been slain.
Blue'umuz gitti yine. Yok, haklı. Buna yapacak bir şey yok.
Team destroyed a turret. Initiate retreat. Killing spree. An enemy has been slain.
Evet, Vali de bayağı bir iş yapıyor.
Your team destroyed a turret. Ally has been. An enemy has been slain.
Silvana tehlikeli.
Your team destroyed a turret. Killing spree.
Evet, aslında çok sıkıcı bir oyun. <laughs> Hiç hoşuma gitmedi. Ama biliyorsunuz ki e, sizinle yapacağım bütün oyunları atacağım dedim. E, ve bu çarı birlikte kasacağız. Yani bu hesabı birlikte kasacağız. Oradaki kuleler yıkıldığı için oradan ayrıldım. Benim bu arada yine Bloom bitti. Ben bir Bloom'u alayım, sonra orta koridorda bitirelim. üç defa ölmüşüz. İkisini zaten bizim orman ölmüş. Birini de Leslie Silvana'ya öldü.
Our turret has been ally has been slain. Monster kill.
Evet. Kaçamadı. Şuna bakalım. Şu ölümsüzlüğü alalım. Hiç ölmeyelim bu el. Uranüs'te ölmeden oyunu bitirelim. Şu kuleyi alalım. Çok az canı kalmış. Evet, evet, evet. Güzel. Şimdi rahat rahat burayı da halledelim. Bu arada ben nereye gidiyorsam diğerleri de gelir diye düşündüm ama gelmiyorlar. Neyse, o koridorları halletsinler daha iyi. Öleceklerine.
Monster kill.
Silvana'ya bak. Bayağı uğraştı ama öleceksin Silvana.
Ally has been slain. You destroyed a turret.
Gel hadi, gel hadi, gel hadi, gel hadi.
Godlike. Double kill. Request backup. Monster kill.
Nothing can destroy Celestial Palace or me.
Killing.
The Master once promised to make me a bride.
Your team destroyed a turret.
Silvana. Evet. Bu kadarmış.
The Master once promised to make
Yani arkadaşlar daha heyecanlı oyunlar olmasını bekleriz ama biliyorsunuz ki daha ilk oyunlar, o yüzden biraz zor. Aslında bazı oyunlar çok heyecanlı çıkıyor. Bir önce attığım Dyrroth oyunu gerçekten çok heyecanlıydı. Ama her zaman olmuyor.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Legendary. Double kill.
All intruders shall be expelled.
Godlike. Your team destroyed a turret.
Evet, Tarkan'la savaşçı öldürüyoruz. <laughs> Aslında çok komik. <laughs> Bizim Saber nerede ya? Acaba kaç defa öldü? <laughs> İki defa ölmüş. Kalmış öyle. İyi o zaman.
Celestial For me.
E, oynamayı öğrenmiş o zaman. Yani arkadaşlar bazen böyle komik görünüyor. E, ama şu anda açıkçası ben de oyun bitsin de seviye atlayalım diye bekliyorum. Şu kuleyi yıktıktan sonra büyük ihtimalle bitiririz. Şuraya da bir desteklik sağlayalım.
Team destroyed a turret. Has been slain. Ally has been slain.
Ee, üç kişi var şurada.
Legendary. Double kill. Triple kill.
Üçte üç. Hem de tankla. <laughs>
Unstoppable.
You and my master are much alike.
Your team destroyed a turret. Legendary.
Kaçtılar ya. Fener ve Ize. Neyse oyun bitti. Hadi bitirin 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 bitirin. Güzel. Evet. Uranüs. Victory.
Victory!
Arkadaşlar Uranüs'le e, bunu yapamamam lazımdı. Yani şu anda bir bakıyorum e, on bir nokta dokuz M V P. Bu M V P olmak normal ama şu sayıya bakın arkadaşlar. on bir kişi öldürmüşüm. Yani bu biraz zor. Karşıdaki takımın pasifliğinden kaynak oluşan bir durum. Tabii bunun en büyük sebeplerinden biri de e, henüz e, oyunun başlarındayız ve oynamayı bilmeyen o kadar çok kişi var ki. E, bakın kahramanlar kısmında Uranüs doldu.
Ee, şunu da göstereyim. Kahramanlar listesi alınanlara bakın. Ee, Mia'yı verdiler. Dün Dyrroth'u vermişlerdi. Bir oyunu çekip attım. Ve diğerleri de zaten vardı. Aslında ilk üçlüyü biliyorsunuz zaten. Uranüs'ü ben seçenekler arasından aldım. Çünkü hiç tankım yok. Bakın hala bir tane tankım var. Ee, o yüzden iyi oldu. Ee, evet. Videomuz buraya kadar. Ee, seviyemizi yükseltmeye devam edeceğiz birlikte. Ee, görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.